Bir varmış, bir yokmuş. Renkli mi renkli bir odada minicik bir kelebek dünyaya gelmiş. Adı Mora'ymış. Mor rulosu, çilli pullu kanatları, kıvrık antenleriyle. Bambaşka bir kelebekmiş o. Ama Mora gökyüzüne hiç çıkmamış. Bir sabah pencerenin kenarından içeri süzülen güneşi görünce demiş ki, "Ben de uçmak istiyorum. Renkli çiçekleri görmek istiyorum." Tam o sırada hafif bir rüzgar fısıldamış. "Uçmak istiyorsan önce cesaret etmen gerek." Mora derin bir nefes almış, kanatlarını çırpmış. İlk denemesinde hoplayıp düşmüş. Ama sonra bir daha denemiş ve bir daha ve bir daha ve sonunda uçmuş. Gökyüzüne süzülen Mora bir anda mor, sevimli bir kelebeğe dönüşmüş. Işıl ışıl kanatlarıyla gökkuşağına dokunmuş. Artık sadece bir el işi kelebeği değil, hayalleriyle uçmayı öğrenen cesur bir kelebekmiş. Ve o günden sonra her çocuk kendi morasını yapmaya başlamış. Renkli rulosuyla, parlak pullarıyla, kocaman gözleri ve hayalleriyle. Çünkü herkesin içinde uçmayı bekleyen bir mora vardır. Ve unutma, biraz cesaret, biraz kararlılık, biraz hayal gücü, biraz çaba. En güzel hikayeler işte böyle başlar.